Müge Anlı'da Yusuf Bektaş olayıyla ilgili gerilim dolu anlar, Sinan'ın çelişkilerle dolu ifadeleri ve yüzündeki tırnak izi şüpheleri arttırdı. Antalya'da 5 gün boyunca kayıp olarak aranan Yusuf Bektaş'ın ölümünün ardından olayın baş şüphelisi olan çocukluk arkadaşı Sinan, Müge Anlı'nın canlı yayına katıldı. Yayında yaşananlar hem stüdyo konuklarını hem ekran başındaki izleyicileri derinden sarstı. Sinan'ın yüzündeki tırnak izleri, çelişkili konuşmaları ve yaptığı açıklamalar dikkat çekti. Müge Anlı yasaklı madde şüphesi üzerinde durdu. Yayın sırasında Müge Anlı, Yusuf Bektaş'ın yasaklı madde nedeniyle hayatını kaybetmiş olabileceğini dile getirdi. Sinan ise bu ihtimali doğrular nitelikte konuşarak o gün beraber madde kullanıyorduk dedi. Ancak bu açıklama stüdyoda gerilimi arttırdı. Özellikle Sinan'ın yüzünde ve kolunda bulunan yaralar ve derin tırnak izleri olayın bir kavgaya ya da boğuşmaya dönüştüğünü düşündürdü. Sinan tırnak izlerini polis yaptı dedi. Sinan yüzündeki izlerle ilgili olarak polis yaptı dedi. Ancak Müge Anlı bu açıklamaya inanmadı. Bu kadar derin bir iz sorguda olmaz. Bu bir boğuşma izine benziyor diyerek şüphelerini dile getirdi. Ayrıca Sinan'ın ayakkabılarındaki çamur ve çizmesindeki kirler de dikkat çekti. Sinan o gün ahırda çalıştığını öne sürdü. Canlı yayına bağlanan komşu ahırda beraber çalıştığını itiraf etti. Sinan'ın iddiasını doğrulamak adına Müge Anlı Sinan'ın birlikte çalıştığını söylediği komşusuna ulaştı. Telefonla bağlanan komşu Yusuf'un kaybolduğu gün Sinan'la birlikte ahırda olduklarını söyledi. Ancak deliller ve Sinan'ın ifadesi arasında hala büyük çelişkiler vardı. Sinan'dan büyük pot, hanımı aradı. Yayında en dikkat çeken anlardan birisi ise Sinan'ın Yusuf'u o gün hanımı aradı demesi oldu. Bu cümle üzerine Müge Anlı hemen müdahale etti. Sen Yusuf'un eşinin aradığını nereden biliyorsun? Sinan önce tahmin ettim dedi. Ardından da Yusuf bana hanımının aradığını söyledi diyerek açıklamasını değiştirdi. Bu çelişki Müge Anlı'nın tepkisini çekti. Sen yalan söylüyorsun Sinan diyerek sert çıktı. Rahmi Özkan, çelişkiler suçluyu gösteriyor dedi. Programın hukuk danışmanı avukat Rahmi Özkan da Sinan'ın açıklamalarındaki çelişkilere dikkat çekti. Biri bir gerçeği anlatırken böyle tutarsız konuşmaz. Bu ifadeler gerçeği gizlemeye çalışan bir kişinin açıklamalarıdır dedi. Yusuf'un eşi Esmanur ve kız kardeşi Yeşim'den duygusal anlar. Stüdyoda bulunan Yusuf Bektaş'ın eşi Esmanur ve kız kardeşi Yeşim, Sinan'ın konuşmalarını gözyaşları içinde dinledi. Esmanur'un büyük bir üzüntüyle sen benim eşimi elimden aldın demesi yürekleri dağladı. Yeşim ise Sinan'a dönerek yüzüne bile bakmak istemiyorum dedi. Sinan bu tepkiler karşısında sessiz kaldı. Yayın sonrası sosyal medyada olay büyük yankı uyandırdı. Binlerce kişi Müge Anlı'nın programına yorum yaparak Sinan'ın ifadelerini sorguladı. Bu kadar çelişkiyle nasıl doğru söylüyor olabilir gibi yorumlar öne çıktı. Soruşturma devam ederken Sinan'ın çelişkili ifadeleri ve yüzündeki izlerin adli tıpta değerlendirmeye alınması bekleniyor. Yusuf Bektaş'ın ailesi ise tek bir şey istiyor: gerçek adaletin yerini bulması. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.